Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Değerli saç sever takipçilerim, nasılsınız? Saçlarınız nasıl? Umarım her şey yolundadır. Ben artan boyamla saçlarımı boyadım. Buzdolabında hazır boyam olunca o kadar seviniyorum ki anlatamam size. Dondurucuda ya da buzdolabında boyam olduğu zaman çok kolay bir şekilde saçlarımı hızlıca boyuyorum. Şöyle bir önceki boyamadan kalan boyam vardı. Buzdolabının içindeydi. Böyle güzelce üzerini sıkıca sarıyorum hava almayacak şekilde. Buzdolabının içinde bir hafta, dondurucuda plastik kaplarda bu şekilde sıkıca paketlenmiş olarak aylarca bozulmaz. İstediğiniz zaman çıkarıp yapabilirsiniz. Doğal saç boyamanın bu yönünü çok seviyorum. Başka hiçbir boyayı hazırladıktan sonra tekrar kullanamazsınız ama doğal saç boyama öyle değil. Doğal saç boyamasının artanını daha sonra kullanabilmek gerçekten onu çok pratik yapıyor. Bu benim saçlarıma yeterli. Bugün dipten uca saçlarıma güzelce süreceğim. Ee, doğal saç boyasını lütfen benim doğal saç boyası nasıl sürülür videomdaki gibi sürün. Hem çok kolay oluyor hem de renkler çok güzel tutuyor. Çok zorlanmıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde sürebiliyorsunuz. Ben bunu bugün saçlarıma dipten uca sürdükten sonra yine üzerine bir poşet geçirip tülbent bağlayıp beş saat tuttum saçlarımda. Bakın sonra saç kremiyle şampuansız yıkadım. Ve hemen böyle güneş batmadan bir video çektireyim istedim. Şöyle bakın ne kadar güzel olmuş. Gerçekten harika. Dipten uca çok güzel bir renk. Bu mor boyamaya devam edeceğim. Mor lahanayla yapmaya devam edeceğim. Şimdi yeni boya hazırlayacağım. Hazırda boyam yok. Gerçekten doğal saç boyama hem pratik hem de çok ekonomik. Mutfakta kullandığımız gıdalardan oluştuğu için son derece sağlıklı. Hem vücudunuz hem saçlarınız için çok sağlıklı. Kanserden korur. Dökülen saçların yerine sürekli yeni saçlar çıkarır. Saçlarınızın içinden çıkan minik minik saçları görürsünüz. Bakın saç yoğunluğum o kadar arttı ki yine. Tabii kolajenli doğal saç boyama yapmıştım. Onun da çok etkisi var. Kesenize göre ister maya ile ister kolajen ile saçlarınızın yoğunluğunu artırabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa ben size her türlü yolu gösteriyorum. Ee, ama şunu öneririm size. Benimle birlikte yapın, aynı anda yapın. O zaman e, hangi rengi yapayım ya da içine ne koyayım endişesi taşımazsınız. Hava kararmak üzere ama yine de saçlarım çok güzel görünüyor. Doğal saç boyalarımın içerisine yağlı e, hiçbir şey koymuyorum. Yağ boyanın saç tellerimize tutunmasını engeller. Yağlı bakımı ayrı yapıyorum. Bakın şu saçlarımın arasından çıkan küçük saçları görüyor musunuz? Bunlar hep doğal saç boyamanın saç yoğunluğumu artırmasının sonuçları.
Saçlarımın içi küçük küçük saçlarla dolu. Bir saç telinin ömrü üç dört yıl kadar. İnce telli, hacimsiz, zayıf saçların ömrü daha da kısa oluyor. Bizim amacımız saçlarımızın başımızda daha uzun süre yaşamasını sağlamak. Elbette ki üç dört yıl gibi ömrünü tamamlayan saçlar dökülecekler ama doğru bakım, doğru beslenme ile onları yeniden çıkarmamız gerekiyor. Tepe kısmından ve yanlardan yeme bozukluğu, stres ya da çeşitli hormonal nedenlerle dökülen saçlarınız doğru bakımla, doğru beslenmeyle yeniden gelebilir. Beslenme de çok önemli. Size doğru saç beslenmesi ile ilgili videolarda hazırlamak istiyorum. Şöyle görüyorsunuz, ertesi gün güneşte de böyle bir kendim çekeyim istedim. Ben gerçekten çok yoğunum. Bu arkamda gördüğünüz tüm yeşillikleri, bitkilerin her birini ben yetiştiriyorum. Bakımlarını kendim yapıyorum. Ev işi, temizlik, yemek, kış hazırlıkları derken gerçekten çok yoğunum. Şöyle bakın bir göstereyim rengi. Saçlarımın ne kadar parlak olduğuna da dikkat edin. Hem saçlarım uzun hem parlak hem de canlı görünüyor ve hacimli, oldukça hacimli. Bunların hepsini doğru saç bakımı ve doğru doğal saç boyama ile yapıyorum. Tabii beslenme de çok önemli. Beslenmeme de dikkat ediyorum. Kilo almayacak şekilde sağlıklı besleniyorum. Şöyle bir e, sabah güneşinde çektirdim eşime. Gerçekten çok güzel olmuş. Hemen böyle yataktan kalktım, saçımı taramadım. Biliyorsunuz saç taramıyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum ve çektiriyorum. Gerçekten harika görünüyor. Duman da bu arada yanımda. Dumanı da elimde tutuyorum. Ee, Doğal saç boyama gerçekten çok sağlıklı. Cesaret edip yapabilirsiniz. Saçlarında beyazları çok olanlar özellikle yapsınlar. Düzenli boyama ile inanın bir yıl sonra saç beyazlamanız durur ve saç beyazlaması gecikir. Beyazlayan saçlarınızın yerine yeni saçlarınız gelir. Bunları daha sonra size detaylı bir şekilde yine anlatacağım videolarımda. Beyazlayan saçlarınız nasıl tekrar orijinal renginde gelecekler, onların hepsini size öğreteceğim. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu olun.